Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma 'allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Sadakallahul azim. Amin. Muhterem Müslümanlar, gecemiz mübarek olsun. Rahmet ayı, mağfiret ayı, Müslümanların adeta annelerinden doğduğu günkü gibi fırsatlarla onları annesinden doğduğu günkü kadar temiz hale getirecek fırsatlarla dolu olan Ramazan ayının son günlerindeyiz. Belki de Kadir Gecesi'ndeyiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son 10 gününde tekli gecelerde arayınız buyuruyor. Muhterem Müslümanlar, bu gece Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlı bir gece. Leyletül Kadri hayrun min elfi şehri. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır diyor Rabbimiz. Burada Kadir Gecesi'ni 1000 aydan daha hayırlı kılan nedir? Ramazan-ı Şerif'i 11 ayın sultanı kılan nedir? Asıl soru bu. Bu gece niye bu kadar değerli olmuş? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bildirdiğine göre Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim dünya semasına indiriliyor. Dünya semasına, 7 kat gökten dünya semasına indiriliyor. Ondan sonra da 23 yıllık süreç içerisinde, yani peygamberlik verildiği andan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin vefatına kadar gelen süreçte peyderpey insanlığa indiriliyor. Ayet ayet, sure sure.
Peki nedir Kur'an? Din kültür kitaplarında okuduğumuz Allah Celle Celaluhu tarafından Cebrail Aleyhisselam kanalıyla Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilen ilahi mesaj. Bu mudur? Tanım olarak bu mudur? İşime yarar mı? Yaramaz. Nedir o zaman? Kur'an nedir? Yaşam kitabımızdır. Kur'an yaşam kitabımızdır. Bilinçaltlarımız bunu kabullenmeli. Müslümanların yaşam kitabı Kur'an'dır. Hayatlarını Kur'an'a sorarak yaşarlar. Yaşamlarında belirleyici faktör Allah'tır. Allah yaratandır. Allah yaşatandır. Allah rızık verendir. Allah hayat verendir. Allah Celle Celaluhu verdiği hayatın hesabını soracak olandır. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ, ölümü yaratan odur. وَالْحَيَاةَ, hayatı, yaşamı da yaratan odur. Şöyle nefes alıp veriyoruz ya. Kulle yevmin huve fî şe'n diyor Rabbimiz. O her an, her gün bir yaratmadadır. Nefes alırken ben yaratmasını Allah Celle Celaluhu yapıyor. Yoksa gücüm yetmez. Hiçbirinizin gücü yetmez. Alamazsınız, alamayız. Nefes verirken de yaratan Allah. Ben şu an burada konuşurken, şu ellerimi kaldırırken bunu yaratan Allah Celle Celaluhu. O ol demezse olmaz, düşer, ölü gibi düşer aşağı. Dolayısıyla yani şu an yaptığımız her hareket, aldığımız verdiğimiz her nefes, ağzımızdan çıkan her kelime, ses, kurgu, yazgı, senaryo bize ait gibi gözükse de tamamen Allah'a aittir. O öyle diyor. اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ, ölümü yaratan odur. وَالْحَيَاةَ, yaşamı da yaratan odur. Niye? لِيَبْلُوَكُمْ, sizi denemek için. Sizi, yani bizi, bütün insanlığı imtihana tabi tutmak için.
Alan ne? Eyyukum ahsenu amele. Hanginiz en güzel hayatı sunacak bunu denemek için? Hanginiz en güzel yaşamı sunacak bunu denemek için ölümü ve yaşamı yaratan Allah Celle Celaluhu. En güzel yaşam nedir kardeşlerim? Ne olur her sabah kalktığımızda aklımıza gelsin. En güzel hayat, en güzel yaşam nedir? Kapitalizmin bakış açısıyla bakarsak, vahyin penceresini, gözlüğünü çıkarıp kapitalizmin penceresinden, gözlüğünden olaya baktığımızda en güzel hayat, geniş hayat. Araç son model, maaş dolgun, ev ferah, metrekare büyük, masa donanımlı, en güzel hayat bu. Kapitalizm bunu gösteriyor. Dünyayı cennete çevirme, konforu artırma. Düşünsenize, bugün genciz, yarın yaşlandıkça konfor artsa da mide kabul etmiyor. Birçok şeyi yapmak istiyorsun, bünye kaldırmıyor. Yiyemiyoruz, içemiyoruz, gezemiyoruz, tozamıyoruz. Ne yapıyoruz? Gitgide böyle oturmaktan zevk alıyoruz. Gitgide ömür geçtikçe, yaş ilerledikçe hayattan elimizi eteğimizi çekip kabuğumuza çekiliyoruz. Ona hükmedemiyoruz. Gençliğimizde enerjimizi sonuna kadar konforlu bir hayat için kullanma peşindeyiz. Çünkü kapitalizm bize onu hedef olarak gösterdi. Hepimiz kendi hayatını en iyi biliyor. Ben sizin hayatınızı bilmem. Ama siz çok iyi biliyorsunuz. Hep öyle olmuyor mu? Şunu elde edeyim, rahatlayacağım diyoruz. Onu elde ediyoruz, Allah veriyor Celle Celaluhu. Hemen unutuyoruz onu. Başka bir hedef. Habire bir şeyi koşturma, yakalama derdindeyiz. Tam yakaladık, koştuk, tuttuk, bir daha kaçıyor. Başka bir hedef, başka bir hedef. Niye? Nereden biliyorsun hocam? Fıtrat öyle. Peygamberim öyle dedi. İnsanoğlunun bir vadi dolusu altını olsa bir vadi dolusu daha olsun diye mücadele eder, çabalar. Bu bizim fıtratımızda var. O zaman kardeşlerim ne yapacağız? Şunu söyleyeceğiz. Biz bilmeyiz, Allah bilir diyeceğiz. Celle Celaluhu.
Yani ne demek bu? Hayatı ona soracağız. Nasıl ölümün sahibi Allah, doğmadan önceki durumumuzun sahibi kimdi? Allah'tı. Nerede olduğumuzu biz bilmiyorduk. Allah Celle Celaluhu biliyordu. Bizi galu belada ruhları yarattığı zaman yarattı. Belki milyarlarca ruh yarattı. Şu an her bir saniye içerisinde binlercesi doğuyor, binlercesi ölüyor. Haberimiz var mı? Yok. Kontrol edebiliyoruz mu? Yok. Sayabiliyoruz mu? Yok. Allah Celle Celaluhu'nun neler yaptığını anlayacak, algılayacak aklımız var mı? Yok. Mümkün değil, o kadar algılayamayız. Düşünsenize. Işık hızında saniyede 300 bin kilometre hızla gidiyor uzayda. Bir duvara denk gelmedin, gidiyor. Yıllardır gidiyor. Nereye gidiyor? Hep bir son arıyor insanoğlu, değil mi? İnsanoğlunun kafasında bir son var. Yani şu caminin çatısı varsa sağında solunda iki tane duvarı vardır. Var da. Ama dünya öyle değil. Bilemeyiz yani. Güç, kuvvet, kudret Allah'a aittir. Celle Celaluhu. İşte en güzel hayat Kur'an'dır. En güzel hayat Kur'an'a sorularak yaşanan hayattır. En güzel hayat Kur'an'ın emir ve yasaklarına tamamen teslim olunarak yaşanan hayattır. Hepimiz Müslümanız değil mi? Müslümanız elhamdülillah. Müslüman teslim olan kimse demektir. Neye? Kur'an'a. Neye? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine. Geldik yine Kadir Gecesi'ne. Niye 1000 aydan daha hayırlı? En güzel hayatı indirdiği için. Diyor ki, bugün kaç milyar insan var? 8 milyar. Adem Aleyhisselam'dan bu zamana kaç milyar olsun? 108 milyar olsun. 180 milyar olsun. Adem Aleyhisselam'dan son insana kadar bütün insanlık bir araya gelse, hepi topu, bütün gücünü, enerjisini biriktirse, yeryüzünde huzur ve mutluluğu sağlayacak hayat sistemini getiremez.
Bir gecede inmiş, bir geceyi hayrun min elfi şehrin, 1000 aydan daha hayırlı kılmış. Bütün akıllar bir araya gelse, 1000 ayda çalışsalar, Kur'an'ın getirdiği mesajı insanlığa getiremezler. Odur. Mesaj geldi. Mesaj elimizde. Mesaj evimizde. Mesaj duvarımızda. Ama mesaj hayatımızda olmak için indirildi. Hayatımızda yok. Problem çok. Sıkıntı çok büyük. Düşünür müsünüz? Ticaretimiz Allahsız. Bu kelimeyi bu toprakların çocuğu olduğum için bilerek kullanıyorum. Yani Allah'a sormadan yapıyoruz ticaretimizi. Evliliğimiz Allah'a sormadan oluyor. Giyimimiz, kuşamımız Allah'a sormadan oluyor. Akrabalık ilişkilerimiz, anne babamız, çocuk eğitimimiz. Ya herkesin bir planı var da Allah benden ne bekliyor? Şimdi bir çocuk var evde. Oturup biz yapmadık ya. Allah verdi ya. Yani biz yaratsaydık bizim istediğimiz zaman ölürdü. Biz yaratsaydık bizim istediğimiz zaman gelirdi. Değil mi? Kendimizi yaratamıyoruz ki çocuk yaratalım. Onu bize veren niye verdi? Size birisi durup dururken şöyle 10 milyar para verdi. Kardeşim niye verdin diye sormaz mısınız? Bu neyin karşılığı denmez mi? Allah bir ömür veriyor. Çocuk veriyor, eş veriyor, para veriyor, mal veriyor, makam veriyor, sağlık veriyor, sıhhat veriyor, akıl veriyor, göz veriyor, kulak veriyor. Niye ya? Sorulmaz mı? İşte bu soruların cevabı Kur'an'da. Ama Kur'an duvarda. Kur'an kapalı. Kur'an bizim hayatımızda yok.
Kur'an bizim soframızda yok. Hepimiz şunu söylüyoruz. İslam dini tevhid dini. Birleme. Birleme ne demek? Birinci sırada Allah var Celle Celaluhu. Birinci sırada Allah var. Onun sözünün üzerinde söz yok. Bütün dünya bir şey söylese, Allah tersini söylese Allah'ın dediği olur. Allah'ın dediği babanın dediğiyle çelişirse Allah'ın dediği olur. Allah'ın dediği devletin dediğiyle çelişse Allah'ın dediği olur. Allah'ın dediği bütün yeryüzü güçlerinin dedikleriyle çelişse Müslümanın hayatında Allah'ın dediği olur. La ilahe illallah diyoruz. Bir kere Müslüman olmak için La ilahe demek zorundayız. Önce bütün sahte ilahları reddediyoruz değil mi? La ilahe. Benim hayatıma girmeye çalışan, Allah'ın emirlerini unutturmaya çalışan, yasaklarını çiğnetmeye çalışan ne kadar sahte ilah varsa la ilahe diyoruz. İlla Allah sonra diyoruz. Onları pis, o sahte pislikleri temizlemeden Allah dedim mi işe yaramaz. Şöyle dersek Mekkeli müşrikler gibi, benim işte yağmur putumuz var, ticaret putumuz var, yolculuk putumuz var. Gidiyorlar putların önünde ok atıyorlar. İşte 3 çıkarsa yolculuğa çık, çıkmazsa çıkma. İşte 5 çıkarsa bu deveyi sat, çıkmazsa satma. Ama kafaya koymuş ya, 5 çıkıncaya kadar parayı veriyorsa satacak, kafaya koymuş onu. İlahıyla, sahte ilahıyla pazarlık yapıyor. Sanki bizim de hayatımızda parsellediğimiz alanlar oldu. Bu alana Allah karışamıyor. Ha şu alana da başka kimse karışamaz ha, bakın şu an ben de rahat konuşuyorum, siz de rahat dinliyorsunuz. Burası cami. Burada kimin dediği olur? Allah'ın dediği olur. Ama çıkalım namazdan şurada. Herkes kendi kafasında özgürlük adı altında Allah Celle Celaluhu'yu camide bırakacak. Haramsa haram, farzı terkse farzı terk devam edecek. Şimdi namaz kılacağız. Namazı neye göre kılacak? Herkes kafasına göre mi kılacak? Rekat belli değil mi? Namazın farzları belli. Birinci rekatta okuyacaklarımız belli. Rükûsu belli, secdeleri belli, selamı belli, kelamı belli. Niye? Allah ve Resulü öyle anlattı diye. Namaz. Bizim kulluğumuz Allah'ın huzuruyla sınırlandırıldı. Hayatımızda sadece namazda Allah'ın dediği olur hale geldi. Dışarıda olmuyor.
Maalesef dışarıda Allah Celle Celaluhu'nun dediği olmuyor. Ticaretimizde olmuyor. Akrabalık ilişkilerinde olmuyor. Komşuluk ilişkilerinde olmuyor. Alışverişlerimizde olmuyor. Çocuk eğitiminde olmuyor. Gündemimizde olmuyor. Konuşmalarımızda olmuyor. En güzel hayat buydu. Kur'an bu gece indirildi. Bu geceyi 1000 aydan daha hayırlı yapan hazine bizim hayatımıza inmezse bu gecenin bize bir faydası yok. Susuzluktan ölüyoruz. Suyun başında şöyle dönüp dursak susuzluğumuzu giderir mi? İçeceğiz değil mi? İçmek zorundayız yani. Bu Kur'an bizim 24 saatimizi Allah'ın iradesine ve idaresine göre düzenlemek için indirildi. Ya sorun Allah benden ne istiyor diye. Ölünce isteyecek, vallahi de isteyecek, billahi de isteyecek. وَسَوْفَ تُسْأَلُونَ ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ. O gün kesinlikle milim milim nimetlerden hesabı çekeceksiniz diyor. Göz. Bunu Allah yarattıysa gözün en önce görmesi gereken hak, okuması gereken Allah ve Resulü, kulak Allah'ın emrettiklerini duymak zorunda. Haram kıldığı şeyleri duymama adına mücadele etmek zorunda. Vakit az. Hatim duası da olacak. Çok uzatmak istemiyorum. Konu dağılsın da istemiyorum. Ama bu gece 1000 aydan daha hayırlı mı? Hayırlı. Niye? Kur'an indirildi diye. Niye? Çünkü Kur'an senin ve benim, yani Müslümanın dünyasını ve ahiretini cennete çevirmek için indirildi. Bu Kur'an'ı ben okuyayım sabaha kadar üfleyeyim bir işe yarar mı? Yaramaz. Niye? Sabaha kadar okuduğum ayetler benim normal hayatımı düzenleyen ayetler. Yani bana diyecek ki Allah Celle Celaluhu namaz kıl ama ben anlamayacağım. Oruç tut anlamayacağım. Faizden uzak dur. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ مِنَ اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Kim faizden vazgeçmezse Allah ve Resulüne bir savaş, savaş, savaş. Savaş ya. Harp bu. Bir harbin minallahi ve Resulü. Allah ve Resulüne bir savaş ilan ettiğini bilsin. Ondan sonra her evde faiz var. Yediğimiz haram oluyor. Faiz bir eve girdin mi şebeke suyuna karışmış oluyor. Tencereye de girmiş oluyor. Haram şöyle Boğazımızdan aşağı giriyor, kanımıza karışıyor. Ondan sonra yediğimiz haram oluyor, içtiğimiz haram oluyor, aç oluyoruz. Bereketsiz oluyoruz. Açlık artıyor, ızdırap artıyor, huzursuzluk artıyor. Çözüm bu gece indirilmiş. Tamam mı hocam? Çözüm bu gece indirilmiş. Ne yapıyor? Çok basit ya. Çok çok. La ilahe. Bütün sahte ilahları sileceğiz. İlla Allah diyeceğiz. Sadece Allah var diyeceğiz. Ne demek? Bunun daha somut hali Allah'ın emrettiği her şey farz. Kardeşim işime gelse de gelmese de, canım istese de istemese de bir Müslüman olarak farzla pazarlık yapma hakkım yok. Namaz kılınacak. Farz. Yok pazarlığı, yok ertelemesi, yok ötelemesi. Şimdi yatsıyı kılacağız hep beraber. Buradayız, 4 kılacağız. Seferde olsaydık 2 kılacaktık. Yolcu olsaydık. Savaşta olsaydık 1 kılacaktık. Var mı bunun daha kazası? Savaşta sana kaza fırsatı vermeyen, kılmasan da olur demeyen Allah Celle Celaluhu. Bu sokaklarda, bu hayatta bize nasıl böyle bir izin verir? Haram. Pazarlık yok. Bakınız, içki haram. Allah veya hırsızlık haram veya zina haram. Bunu bir defa yaptın, iki defa yaptın, günahkar olursun. Üç defa yaptın, günahkar olursun. Allah korusun bunu yapmayı ahlak haline dönüştürürsek fasık oluruz. Fasık. Münafıklığın giriş kapısı. Allah korusun. Yapmayın. Yapmayalım. Haram mahvediyor. İki şey. Farzı bırakmayacağız, harama yaklaşmayacağız. O zaman en güzel hayata ulaşırız. Bunu nasıl yapacağız? Muhammedur Resulullah. Değil mi? Kelime-i tevhidin iki boyutu var. Bir, La ilahe illallah. Emirler, yasaklar Allah'tan gelir Celle Celaluhu. Nasıl uygulayacağım? Muhammedur Resulullah. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem nasıl uyguladıysa ben de bir Müslüman olarak inşallah öyle uygulayacağım. Muhterem Müslümanlar, bu gece 1000 oluyor. Bir tevbe 1000 tevbe oluyor. Bu gece Ramazan ayının genelinde olduğu gibi bu gece daha bereketli bir gece ve şeytanların bağlandığı bir gece. Allah dediğimizde bütün damarların açıldığı, Kulun kulluğunu Allah'ın kolaylaştırdığı gece, haramı zorlaştırdığı gece. Gelin bu gece yeniden doğalım. Hayatımızı gözden geçirelim. Şu kafamızı iki elimizin arasına alalım. Ben şu an ölürsem Allah'ın huzurundaki durumum nedir sorusunu soralım. Kur'an'a bakalım durumumuzu hemen bir an önce Allah'ı razı edecek hayatı hep birlikte inşallah yaşayalım. Rabbimiz bu geceyi bizim adımıza öyle bir bereketlendirsin ki 1000 günümüzden, 1000 gecemizden daha hayırlı bir gece olsun inşallah hepimiz için. Subhaneke Allahümme ve bihamdik nahmeduhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh velhamdülillahi rabbil alemin.